E-Cafe kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler. Son günlerde sanayi ve işsizlik verilerinin de gelmesiyle daha fazla tartışılan ekonomide durgunlukla başlayacağız sohbetimize. Aslında uzunca bir süredir reel sektörde yaşadığı ve konuştuğu bir konu olmasına rağmen biz verilerle birlikte daha çok tartışıyoruz. Bugün bizimle Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak var. Merhaba, hoş geldiniz Caner Bey.
Merhaba Naz Hanım, hoş bulduk.
Şimdi bu hafta hakikaten veri yoğun bir hafta. Baktığımız zaman hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Ağustos ayı olan Para Politikası Kurulu toplantısı var. Diğer taraftan da küresel cephede Jackson Hole kasabasında gerçekleşecek olan merkez bankacılarının o toplantısına çevrilmiş durumda gözler. Şöyle başlayalım. Elimizdeki öncü göstergeler bize ne gösteriyor? Çünkü şimdi o talebin hareketli olup olmadığını ölçmek için çeşitli göstergelere bakıyoruz. İşte ticaret hacmindeki değişikliklere bakıyoruz, otomobil satışlarına bakıyoruz, konut satışlarına bakıyoruz. Bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Ancak bunların sonucu işsizlik ve büyüme verisinden geliyor. Şimdi büyüme için sadece elimizde ilk çeyrek büyüme verisi var. İkinci büyüme verisini Eylül ayı itibariyle alacağız. Ne görüyorsunuz? Yani şu anki öncü göstergeler bize Türkiye ekonomisine dair ne anlatıyor?
Ya öncü göstergeler, cari öncü göstergelere baktığınız zaman aslında bir yavaşlama varmış ve sanki işler iyi gidiyormuş. Enflasyon da bir yavaşlama patikasına giriyormuş gibi gösteriyor ama muş gibi gösteriyor. Günün sonunda biz şu anda hala daha bu baz etkisinin biraz hani keyfini yaşamaya başlamadık diyeyim amiyane tabiriyle. Bu baz etkisi dışında da ekstradan bizim bir yavaşlama paterne girdiğimizi gösteren bir veri seti de hala yok. Yani biz cari verilerle bir yön bulmaya ve bir umut bulmaya çalışıyoruz. Merkez Bankası'nda koyduğu hedeflerle ilgili, özellikle 2025 hedefiyle ilgili. Ama henüz cari veriler bize bir yavaşlama gösterse de bunun ileriye dönük bir düşüş patikasına bizi soktuğuna dair henüz bir şey göstermiyor. Yani baz etkisini yaşadıktan sonra, bu diğer çeyrek verilerini de aldıktan sonra göreceğiz ama muhtemelen bunu gördüğümüzde de çok sert bir yavaşlama göreceğiz. Bu da çok bizi mutlu edecek bir yavaşlama olmayacak. Bunun da temel nedeninin ben geçmişin aslında daha hala iyi analiz edilmemesinden ve iyi anlaşılmamasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda yaptığımız çalışmalar da biraz bunu gösteriyor. Biz teşhisi doğru yapamadan tedavi uygulamaya çalıştığımız için şu an işler iyi gidiyormuş gibi bir algımız ve ümidimiz var.
Peki sizce bu işlerin iyi gittiğine dair o algı ve ümit neyden kaynaklanıyor? Baz etkisiyle olan enflasyon artış hızındaki yavaşlamadan mı?
Şimdi bir baz etkisine fazla yaslanıyoruz. İkincisi bazı verileri de bazı yavaşlamaları da aslında çok iyimser yorumluyoruz. Yani hane halkının özellikle harcayamamasının Veya işsizlikle ilgili henüz daha, çünkü hep bir seçimler dönemi yaşadık. Yani hikaye 2016'ya kadar geri sararsak biz bir 7-8 yıllık bir yani enflasyon spiraliymiş gibi ama değil, krizmiş gibi ama o da değil. Hani birazcık böyle durgunlukmuş gibi ama o da değil. Çünkü hep aralarda müdahaleler var. Yani KKM müdahalesi var, onun öncesinde müdahale var. 2018'de bir döviz şoku ufak yaşadık. Hep bu müdahalelere palyatif günü kurtarıcı önlemlerle, bir takım müdahalelerle yüzdürdük ekonomiyi.
Onların birikimli etkisini mi görüyoruz şu anda?
Birikimli etkisini görüyoruz, etkisini de çok anlayamıyoruz aslında. Benim hani son zamanlardaki iddialarımdan biri, bunun temel nedenlerinden biri enflasyonu düşürmemenin mevcut iktidar, mevcut yönetime bir maliyeti yok. Yani yerel seçimlerde bir maliyeti olmuş gibi gördük biz ama şu anki siyasete, şu anki konjonktüre baktığımızda aslında bu enflasyonu 45'in altına 2024'te düşürmemenin, 30'un altına 2025'te düşürmemenin bir maliyeti yok gibi duruyor şu anda. Temel problemlerden biri bu. Yani mevcut iktidarın bu, evet, yani Özal döneminden beri aslında ben şeyi anlatamam, işsizliği anlatamam ama enflasyonu bir şekilde anlatırım şeyinin devamı bu.
Aslında büyümeyi yüksek tutmak daha...
Yani 30-40 yıllık bir külliyat.
Evet.
Bununla beraber biz hep bir şey düsturumuz var. Talebi kırmamız lazım. Bu bir talep enflasyonu gibi. Biz burada zaman kaybettikçe bir arz enflasyonu, arz şoku da yaşatma yolunda ilerliyoruz aslında sektörde. Yani yakın zamanda bir çalışma yaptık. Bu çeyreklik verilerle çeşitli enflasyonlardaki işte mal enflasyonu, hizmet enflasyonu, otel, restoran enflasyonu gibi alt kalemlerine de bakarak işte temel mallar gibi bunların varyansını etkileyen unsurlara baktık. Bir enflasyon ataleti dediğimiz şey orada zaten. Yani onu görüyoruz. Temel şeylerden biri bu. Yani daha 2 sene önce yaptığımız sunumlarda ya konferanslarda konuşurken bu faiz artışlarının yapılması gerekiyor. Ama yapıldıktan sonra da enflasyon öyle çat diye düşmeyecek. Çünkü ciddi bir atalet ve ciddi bir birikim var arkasında ve ciddi bir davranış değişimi var.
Evet, o <clears throat> davranışlar aslında yani güven sağlanmadan herhalde fiyatlama davranışlarında da bir düzelme beklemek mümkün değil, değil mi?
Şimdi doğru. Yani hem fiyatlama davranışlarında hem de tüketim davranışlarında bir düzelme veya eskiye nazaran oluşan durumun anlaşılması önemli. Şimdi biz enflasyondaki bu varyanslara baktığımız zaman ne bekleriz? Aslında işte hizmet enflasyonunda bir yapışkanlıktan bahsediyoruz. Hizmet enflasyonundaki hizmetler aslında daha gelir grubu yüksek kişiler tarafından tüketiliyordur. İşte en geliri yüksek %20, %45'in üzerinde bir tüketim yapıyor. En düşük gelirli %20'de %5, %6 gibi bir tüketim yapıyor gibi verilerimiz var.
Evet.
Şimdi bu verileri üzerinden bir enflasyon üzerine bir varyans analizi yaptığımız zaman şunu beklerdim ben. Yani hizmet manşetinde bunu görüyoruz. En yüksek gelirlinin en düşük gelirliye göre varyans arttırıcı unsuru daha fazla olur diye bekliyorduk.
Hizmet sektöründe bunu gördük ama diğer mesela otel ve restoranlar. En düşük gelirli %20'nin buradaki enflasyonu oynatma aktivitesi daha fazla yüksek gelirliye göre. Dolayısıyla şöyle bir durum doğuyor. Yani biz enflasyonu dizginlemek için evet faiz artışını yapıyoruz ve atılması gereken adımları Merkez Bankası atıyor ama alt tarafta zaten geliri düşük insanların herhangi bir tasarruf yapıp faiz arttığı için bunu ben harcamayayım, faize koyayım demek gibi bir durumu yok.
Tabii temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanan bir gruptan bahsediyoruz.
Aynen. Dolayısıyla bu düşük gelirli grubun aslında enflasyon varyansını arttırma üzerinde ciddi bir etkisi var. Şimdi bu niye önemli? Biz aylık verilere bakacağız diye bakıyoruz ve her baktığımız aylık veri aslında çok da beklediğimiz gibi gelmiyor. Bir düşüş geliyor ama bu aylık gelen veriler hala bir düşüş trendini belki manşette gösteriyor ama mesela enerji ve gıda dışı mallara baktığımızda yine orada en düşük gelirlilerin aktivitesinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Harcama kaleminden veya meblağından bahsetmiyorum. Enflasyondaki oynaklığı arttırma etkisinden bahsediyorum. Şimdi dolayısıyla bu davranış kalıplarındaki değişim bizi başka bir yere götürüyor enflasyonla mücadelede.
Evet, şimdi
Yani Instagram bir hafta kapandı, insanlar tatillerini erteledi. Öyle bir durumdayız yani şu anda.
Evet, şimdi Türkiye'de baktığımız zaman bizim enflasyonumuz %80'e çıkmış bir enflasyon. Yani Türkiye bu seviyelerdeki bir de ataletten de bahsettiniz üstelik. Nasıl çıkarız bu yüksek enflasyon girdabından? Yani 2001'den farkı ne şu anki dinamiklerin?
Aslında neden ve alt kalemlerinde farklılıklar olmasına rağmen yapısal olarak bizim bu enflasyon döngülerini kıramamamızın temel nedeni işte biraz böyle dillere pelesenk olan yapısal reformlar.
Evet.
Yani mesela biz para politikasının maliye politikalarıyla desteklenmesi gerektiğini söylüyoruz ki burada da işte yine bazı aksaklıklar var. Her ne kadar işte mesela bir deprem şeyinden bahsediyoruz, etkisinden bahsediyoruz ki ciddi bir deprem etkisi var. Evet ama deprem nedeniyle bir kaynak oluşturulması gerektiği veya vergi artışına gidilmesi gerektiğini söyleyebilecek son kişi muhtemelen Sayın Mehmet Şimşek ülkede. Çünkü 10 sene önce depremle ilgili 99 depremiyle ilgili toplanan kaynaklar nerede dediğimizde diye sorulduğunda köprü otoyollar yaptık, oraya harcandı cevabını vermişti. Şimdi biz bu köprü ve otoyollar için geçtiğimiz günlerde yapılan zamlar nedeniyle enflasyonun düşmeyeceğini konuşuyoruz. Neden bahsetmeye çalışıyorum? Bizim kaynak toplamakta çok bir problemimiz yok. Yani işte felaketler yaşıyoruz, çeşitli durumlar yaşıyoruz ve bunlar için bile hani bağış toplarken hiç problem yaşamayan bir ülkeyiz biz. Bizde ve gelişmekte olan birçok neopatrimonyal ülkelerde olduğu gibi problem kaynağı nasıl harcandı?
Biz bu kaynağı enflasyonumuzu veya mevcut ihracat, mesela ihracat kalitemizi, kilo başına kalitemizi arttıracak şekilde harcamıyoruz. Yani işletme dilinden bahsedersek kaynaklarımızı verimli şekilde kullanan bir ekonomi değiliz. Karlılığı yüksek yerlere, katma değeri yüksek yerlere olması gerektiği şekliyle harcayan, tarımını rehabilite eden, tarım üretimiyle ilgili atması gereken adımları atan bir yapı yok. Yani daha büyük ölçüde inşaat vesaire gibi alanlara, altyapı yatırımlarına giden bir kaynak var. Bu kaynakların da zaten geri dönüşümü çok uzun vadeli olduğu için ya da bizde olduğu gibi sabit getirili veya bizim sabit ödeme taahhütlerimiz olan projeler olduğu için yatırımı yapıyoruz, geri dönüşümünü alamıyoruz, bir de cepten onu karşılıyoruz.
Aslında yapısal reform deyince A'dan Z'ye çok şeyin değiştirilmesi gerekiyor değil mi hocam? Şimdi benim merak ettiğim, Mehmet Şimşek ve yeni ekonomi yönetimi geldikten sonra politika faizi artırılarak bir parasal sıkılaşmaya gidildi. Ancak mali tarafta hakikaten daha fare doğurdu gibi işte tasarruf tedbirleri açıklandı, sonra bir takım tedbirler açıklandı ancak yeterli bulunmadı. O taraftaki gelişmeleri nasıl buluyorsunuz? Anladığım kadarıyla zayıf buluyorsunuz ama ayrıntıya girmenizi rica edeceğim. Bir de yapısal reformlar dediniz. Şimdi yapısal reform deyince hakikaten gıda enflasyonu konuşuyor. İşte tarımla ilgili yapılacak çok şey var. Bu tarım mesela tarım reformları olmadan yapısal reform nasıl olacak? Çünkü yapısal reform deyince hakikaten uzun vadeli bir şey olması gerekiyor ve etkisi de uzun vadeli olacak. Şimdi biz seçim üzerine seçim sürekli işte büyümenin önceliklendirildiği, enflasyonun göz ardı edildiği bir ekonomi politikaları şeyi görüyoruz. Öyle bir yolun içindeyiz. Nasıl buluyorsunuz parasal ve mali sıkılaşmanın birlikteliğini veya birlikte olmayışını? <laughs>
Ya aslında çok şaşırdığım bir durum değil. Yani bu dediğim gibi son 30-40 yılın hikayesi, son 20 yılın hikayesi de değil. Yani bu şekilde bir yönetim anlayışının daha palyatif, daha önümüzdeki 4-5 senelik dönemleri kurtarmaya yönelik yaklaşımların sonuçları bunlar. Ama son 20-25 senede çok hızlı, özellikle tarım tarafındaki tahribat. Yani ben çocukluğumda işte bu yerli malı haftalarını yaşayan çocuklardanım. O nedenle hani oradaki tahribat ve üzerine üstlük enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir dönemde bir de kalitesizlik de geliyor işin içine.
Evet.
Yani parasını verdiğiniz şeyin aslında hizmet olsun, mal olsun karşılığını da aynı kalitede alamıyorsunuz. Eskiden olduğu gibi.
Yüksek enflasyon sonucu da o değil midir zaten? Hem daha fazla para veriyoruz hem daha kalitesiz mal ve hizmet görüyoruz.
Yani hem kalite kayboluyor hem dolaylı vergi anlamına geliyor enflasyon. Yani günün sonunda ekonominin üzerine ya da hane halkının, ajanların üzerine, karar vericilerin üzerine yapışabilecek en kötü durumlardan biri. Çıkmak için de hani Biraz da şöyle bir durum var. Yani kitaplarda yazan teoriler de çok aslında günümüzde geçerli olmuyor. Çünkü işte bunu bir 20-30 sene önce anlatmak, toplam talep, toplam arz eğrileri üzerinden işte faizi düşürüyorum, bu buradan artıyor, bu buradan azalıyor. Yani derslerde bile artık anlatıyoruz ama bakın gerçek hayatta böyle olmuyor diye bir şekilde desteklememiz gerekiyor. Çünkü finansman kanalları değişiyor. Yani eskiden mesela bir kredi kartı olmadığı için harcayamazdınız. Şu anda kredi kartı var. Kredi kartımsı harcama yöntemleri var. Dijital paralar var. Üye olduğunuz platformların size sağladığı dijital puanlar var. Bunların hepsi harcamayı kolaylaştıran, dolayısıyla o statik modelleri bir şekilde bozan veya esneten hamleler. Şimdi bütün bunlar olduğu zaman işte teşhisi doğru yapmak lazım ki tedaviyi doğru doğru uygulamak gerekiyor. O yüzden sorunuzdaki hani maliye tarafı ile ilgili taraf zaten evet daha fare doğurdu. Fazla ne yapılabilirin yanında bir şekilde yapılır. Yani devlet istediği noktada para yaratır. Hani bunun vergi toplamak veya kaynak yaratmanın illa bir vergi artışıyla yapılması gereken bir durum yok. Bu kaynağı yaratır. Asıl önemli olan kaynağın nereye, ne şekilde, hangi portföye yatırım yapılacağı. Bununla ilgili evet mesela yatırım ofisinin çok güzel yaptığı çalışmalar, sektör bazında çalışmalar var. Ama bizim ekonomimizin genel itibariyle öyle bir dönüşümü yok. Yani bizim periferi ülkelerimize baktığınız zaman KOBİ'lerin üzerine yaslanmış, ölçeği belki tutturamayan ama çok yetkin, üretim alanında da çok kaliteli ürünler üreten şirketlerimiz var.
Evet. Hı hı.
Fakat buralarda farklı alanlara yatırımların daha sürdürülebilir bir şekilde yapılması lazım.
Evet hocam. Çok teşekkürler. Süremiz doldu.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir programda herhalde beklentileri düzeltmekten başka bir çözüm yok. Hem içerideki hem de dışarıdaki yatırımcı için risk envanteri çıkarmak gerekiyor. Değerli izleyenler, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizimleydi. Kısa bir aramız var, ardından birlikteyiz. Yeniden merhaba değerli izleyenler. Saatler 13'ü gösteriyor. E-Cafe programının haber bülteni bölümüyle karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Haziran ayına ilişkin kısa